Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kızımın bugün bir dikiş daha alındı arkadaşlar. Ee, yine gittik rutin. Yarın da gideceğiz. İyileşene kadar gideceğiz. Bugün ikinci ameliyatını olalı on sekiz gün oluyor. Normalde beş gün antibiyotik tedavisi görecekti. Ee, gerekirse on güne kadar çıkabilir denmişti ama yarası iyileşmediği için işte on sekiz gündür antibiyotik vuruluyor. Bazen ateş çıkıyor, ateş düşürücü vuruluyor. Hep her yere tendir diyor gibi bir şey sıktıkları için her yere sürülüyor, duvarlara sürülüyor, siliyorum ama habire her tarafa kendini sürttüğü için her taraf kıpkırmızı oluyor. Yarasını göstereceğim size şimdi. Şu kameranın ışığını yakayım. Bir dikiş daha alınınca altındaki boşluk daha çok gözükmeye başladı arkadaşlar. Şurada da boşluk var. Şurada da boşluk var. Şurası zaten her zaman gördüğünüz yer. Şuradaki boşluğu şu anda e, görmüyorsunuz. Onun üstünde şey var. Dikiş var. Dikişin üstü o sıkılan fıs fıs kapladı. Ama şuradaki gözüküyor artık. Bak açıkta. Kendini kasıyor. İşte orada. Birinci açığı burada zaten. Birinci açık, ikinci açık orada. Üçüncü zaten her zaman gözüken açık. Şu, şuradaki büyük şeyin altı da açık orada komple. Ora kaynama yapmıyor maalesef. Enfeksiyondan ötürü akıntı kesilmiyor. Azaldı ama kesilmiyor. Böyle arkadaşlar. Şu camımın önündeki çocukla yüzüne kedilerim cama geldikçe kovaladılar. Geldikçe kovaladılar. Yandaki komşunun da torunları geldi. Onlarla da hepsi bir oldular. iki üç gün onlar kalmaya geldiler. Üstteki mahalledeki bunların bu, bu bitişiğimdekilerin akrabaları zaten her gün burada on on beş çocuk oluyor aşiret oldukları için. Gele gele kediyi seviyoruz diye nasıl sevgisi kovalaya kovalaya kedi eve gelmesi oldu. Bugün ilanını verdim. Fotoğrafı yoktu. Videolarını ekran görüntüsünü aldım. Biraz bulanık çıkıyor ama beş altı tane ilan çıkarttıracağım. Ondan sonra para oldukça işte böyle daha çok çıkarttıracağım. Da canından endişe ediyorum. Kendimi vurdu bak. Aşktı. Şu yaranı göstereyim gel çocuğum.
Bak arkada. Durmadı. Dışta da o e, Kenan abinin kedisine benziyor dediğim beyaz kediyle bir siyah büyük bir kedi benim kedilerimi çok fazla dövüyor. Yeşili dövemiyorlar ama sarıyla paşayı hep kovaladılar. Hep kovaladılar. Paşa hep koşuyordu. Ben dışarı çek koşana kadar paşa kayboluyordu. Hep bir arabamı çarptı öyle. O da aklıma geliyor. Çünkü e, gelemeyecek kedi değildi. Ama ölüsü yok, dirisi yok. Hiçbir türlü yok. Böyle arkadaşlar.
Siz üçünüz kardeş misiniz? Yok. Arkadaş. Sen nerede oturuyordun? Bu ikinci katta mı? İkinci katta oturuyorsun. Hı. Siz? İkiniz de burada.
Böyle işte. Şeyi, şu şeyi göstereceğim size ama o şey Zeki Mati ile oyun oynamak istiyor. Şu ilkinki Zeki Mati ben şurada. <laughs> Yaramaz kızım. Tatlı kızım. Kızım durmadığın için çekemem kız. Bir dur kız Allah aşkına. Bak seni merak ediyorlar. Ne oldu bir dur. Seni merak ediyorlar. Şuradaki yere de gözükmeye başladı arkadaş. Onu siz göremiyordunuz. Üstü kapanıktı. Şu fıs fıs sıkılınca orada kapanıyor dikişlerin üstü. Şuraya da sıkılıyor ama orada tutmuyor. Şimdi üç tane delik var. Biri kocaman. İkisi kalem girecek büyüklükte. Böyle işte. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu durmaz böyle yerinde. Hoşça kalın.